Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 23 Haziran haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Başak olan, Güneş burcu Başak olan ve Ay burcu Başak olan tüm Başak burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Dışarıdaki sesten umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Ya da duyulmuyordur, bilmiyorum. Videoları tekrar kontrol etmeye fırsatım olmuyor. O yüzden şimdiden kusuruma bakmayın. Mahkeme kartı, kupa altılısı, Azize, araba kartı, değnek üçlüsü, denge kartı, para sekizlisi, kılıç dörtlüsü, değnek dörtlüsü ve kupa dokuzlusu. Evet, bakalım. Kartlarımızı düzenledim. Şimdi sevgili Başaklar, bu hafta sanki küllerinizden doğuyorsunuz adeta. Yeni bir plan, yeni bir proje veya da kendi hayatınızla ilgili bir yenilik düşünebilirsiniz. Bu yenilik nedir? Geçmişle ilgili konularda yenilik yaşayacaksınız. Yani geçmiş evliliğinizle ilgili belki yeniden bir araya gelme olabilir. Veya geçmiş işinizle birlikte yeniden geçmiş işinize dönebilirsiniz. Veya geçmişteki arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Ya da çocukluk arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Onlarla belki yeniden bir yapılandırma, yeniden bir konuşma, hayatınızda büyük bir değişiklik olacak. Tamam, geçmiş konular, geçmiş insanlar, geçmiş hikayeler, fakat bunlar hayatınıza bir yenilik getirecek. Yani küllerinizden doğacağınız yepyeni bir siz oluşturacağınız bir siz olacaksınız. Öyle enerjilerde olacaksınız. Eğer ki böyle bir hikayem yok diyenleriniz varsa da belki de bazılarınızın mahkemesi vardır. Yepyeni bir hayat sizi bekliyor. Uzun zaman süren bir mahkemeniz varsa artık burada bir temize çıkacaksınız. Yani hani iftira atıldıysa suçunuzun olmadığı ortaya çıkabilir.
Veya da burada hani sizin lehinize bir şey açıldıysa, yani suçsuz olduğunuz hangi konu varsa burada sizin suçsuzluğunuz ortaya çıkacak. Veya da belki bir mahkeme davadır, miras davasıdır, başka davadır. Burada belki davalarınız da sonuçlanabilir. Yani miras davanız sonuçlanabilir. Her neyse burada aleyhinizde olacağı gözüküyor. Yani sizin lehinize olacağı gözüküyor. Burada bir sevineceksiniz. Yani içinizdeki o çocuk bir mutlu olacak. Bir şeyin rahatladığını, bir şeyden yana rahatladınız. Ya mahkemeden yana ya rahatladığınız ya da artık kendinizi arındırdığınız bir arınma sürecine girmişsiniz. Artık ben hayatıma şu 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 şekilde devam etmek istiyorum diyebilirsiniz bu hafta. Bazı konular gizli kalmış olabilir ya da size gizlenmiş olabilir ya da siz gizlemiş olabilirsiniz. İşte bu gizlediğiniz olayları da ortaya çıkabilirsiniz. O sırlar ortaya çıkabilir, açığa çıkabilir. Artık herkes her şeyi öğrenebilir. Ya sizin hakkınızda bir şeyler öğrenilebilir veya siz başkalarının hakkında öğrenmeniz gereken ama sizi ilgilendirecek konular tabii ki. Bunları öğrenebilirsiniz. Ve daha sonra aile kurmak isteyenleriniz varsa, ev, yuva, aile ile ilgili konularınız veya da iş yeriyle ilgili konularınız, bu konularınız eğer ki bir durağanlaştıysa, bir türlü bir ilerleme yoksa, evliliğinizi toparlamakta bir durağanlık yaşıyorsanız, bir türlü evliliğimi bir yoluna koyamadım, İstediğim gibi düzeltemedim, toparlayamadım veya yürütemiyorum veya da ilişkidir, evlilik değildir, belki evliliğe doğru gidiyorsunuzdur ama biz nereye kadar gideceğiz? Evlilik yoluna doğru gidiyoruz ama aramızdaki ilişkiler neden böyle diye sorguladığınız bir şey vardır. Veya da iş yerinde tıkandığınız, neden böyle tıkalı kaldığınız sorunların olduğunu düşünüyorsunuzdur. İşte burada o tıkanıklığın açılacağı ve artık o mücadelenizin meyvelerini toplayacağınız zamana geldiğiniz gözüküyor. Artık hareket zamanı. Nerede hareket orada bereket. Artık hareketleniyorsunuz sevgili Başaklar. Burada ileri daima ileri diyor ve artık kır o kabuğunu ve hareketlen diyor. Bu zamana kadar eğer ki bir şeylerde sabırsızlanıp da bir türlü şunları gerçekleştiremedim diyorsanız artık o kadar yoğun olacaksınız ki belki saçınızı kaşımaya fırsatınız olmayacak. Başınızı kaşımaya <laughs> fırsatınız olmayacak. Hayalinize doğru gidiyorsunuz hem de sevgili izleyicilerim. Neye hayal ettiyseniz o hayalinize doğru gidiyorsunuz. Aslında sadece bir tane hayal değil bu hayaliniz. 3 ayrı hayaliniz var. Yani ilk önce şunu yapmak istiyorum, daha sonra bunu yapmak istiyorum ve daha sonra da bunu yapmak istiyorum. Mutlaka bunların üçü hayatımda olmalı dediğiniz bir hayaliniz var. İşte bir tanesine doğru gittiğiniz gözüküyor. Ve hayatınıza denge geliyor diyebilirim sevgili izleyicilerim. Biraz böyle hani bocalamaktan, yoğun tempo çalışmaktan veya da durağanlaşmaktan böyle dengenizi kaybedip şaşırıp kaldıysanız hani neler oluyor bu ilişkilere ya da iş ilişkileri, hani her neyse bu. Belki işleriniz yoluna girmiyor da işleriniz tıkanıklık oldu. İşlerinizde tıkanıklıklar oldu.
Burada bir dengeye geliyorsunuz. Artık işleriniz açılıyor. Çok daha çalıştığınız, çabaladığınız ve hatta paralar bile biriktirmeye başladığınız enerjilere giriyorsunuz. Sevgili Başaklar, burada çok dua etmişsiniz. Çok çabaladım, çok emek verdim, çok hem de dua da ediyorum, dua da yapıyorum bir yandan. Ve sonucunu da alır mıyım bilmiyorum ama ben elimden geleni yapıyorum dediğiniz bir şey var. İşte o da gerçekleşecek gibi gözüküyor bu hafta. Demek ki bu hafta bayağı bir yoğun geçecek sizin için sevgili izleyicilerim. Aklınızda böyle takıldığınız her ne varsa, yani hani bir şeyleri yapmışsınızdır. Ben bunu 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 yaptım, beklemedeyim dediğiniz bir şey bu duanızı unutmayın. Belki aileyle ilgili konulardır. Aileyle ilgili, kendi belki eşinizle ilgili, belki de aile olma yolundasınızdır da aile olmaya niyetleniyorsunuzdur. İşte buradan bir adım gelebilir. Bir adım söz teklif alabilirsiniz, nişan, düğün gibi ya da düğün tarihi belirleme gibi birlikte olduğunuz birisi vardır. Ya da evlisinizdir, evliliğinizde belki bir şey istiyorsunuzdur. Hani dua ettiğiniz her neyse onun gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Biraz arkanızı yaslanıp nefes alma zamanı geldi diyebilirim bu hafta net bir şekilde. Bakın siz de görüyorsunuz. Arkanızı yaslanıyorsunuz. Biraz hayatın keyfini yaşayacaksınız bu hafta. Her nerede artık dua edip sıkıntı çektiyseniz bitiyor bakın burada. Biraz duygularınız böyle nasıl desem biraz kabaracak. Biraz duygusal olabilirsiniz. Biraz sevgi dolu olabilirsiniz. Karşılıksız sevgi verebilirsiniz herkese. Yalnız burada hani bir şeyleri de içinize atıyorsunuz. Tamam, çok mutlusunuz ama hani her şeyde dört dörtlük olmuyor. Zaten bunu biz de hepimiz biliyoruz. Bir şey olduğu zaman mutlaka bir pürüzler çıkıyor. O pürüzleri çıkmasına rağmen siz diyorsunuz ki buna da şükür. Bir tane de nazar boncuğu olsun. Bu da olmayı versin. Keyfimi bozmasını istemiyorum bu hikayelerin dediğiniz enerjilerde olacaksınız sevgili izleyicilerim. Şimdi sizinle birlikte bu hafta fazlasıyla diyalog içerisinde olacak veya belki de mahkemenizin olacağı veya da partnerinizin, hani hanginiz kimlerle evlisiniz, hangi partnerlerle haşır neşir olacaksınız diye bakmak istediğimde burada Yay burcu ve de Yengeç burcu çıkmış sevgili izleyicilerim. Yay ve Yengeç burcu tanıdıklarınız varsa bu hafta ya da partnerleriniz, sizler daha fazla yoğunluk geçireceksiniz gibi gözüküyor burada. Ama çok da burçlara bakmayın, yine de bu enerjiler tutuyorsa böyle bir enerjilerde yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar. Şimdi bilinçaltınıza bakalım, bilinçaltınız ne söyleyecek?
Kartlarımız nasıl kendisi geliyor fark ettiniz mi? <laughs> Baskın gelmiş. Evet, baskın ne demek istiyor? Birisini aniden yakalamış olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bakın yine yolculuk çıktı. Araba kartımız vardı. Yolculuk ve düşünmek. Ve dönüşüm. Şimdi sevgili Başaklar, burada şöyle bir şey olabilir. Eğer ki bir partneriniz varsa veya da başka bir şehirde işiniz varsa, iş yeriniz varsa bir yolculuğa çıkıp onları aniden bir basmak istiyor <laughs> olabilirsiniz. Hani ne işler nasıl yoluna giriyor mu girmiyor mu ama habersizce. Habersizce gidip onları aniden ne yapıyorsunuz, ne haber, ben geldim diye uğrayabilirsiniz. Onu düşünüyor olabilirsiniz. Veya da bir partneriniz varsa partnerinizi takip edebilirsiniz bu hafta. Şüphelendiğiniz bir şey varsa, kafama bir şey takılıyor ama bu nerelere gidiyor, kimlerle görüşüyor, ben yokken neler yapıyor merak ediyorum dediğiniz bir şey var. Ve gidip yakalamak istiyorsunuz belki de, hani şüphelendiğiniz bir şey varsa gidip takip edeceksiniz gizli gizli ve o kişileri belki basabilirsiniz, uygunsuz bir şekilde yakalayabilirsiniz. Veya o kişinin bir yolculuğa çıkarken nereye gittiğini takip edebilirsiniz. İşte burada takip ettiğiniz zaman gidip bir yerden belki bilet aldığını görebilirsiniz ya da bilemiyorum, hani burada bir şeyleri yakalayacaksınız gibi gözüküyor. Bir yolculuk var ama beraber bile yolculuk yapabilirsiniz. Sinsi sinsi onu düşünüyor olabilirsiniz. Gizli gizli takip etme içerisinde olduğunuz birisi varsa burada kendinizi belki de dönüştürmeyi düşünüyorsunuz. Ya görüyorsunuz ya yakalıyorsunuz uygunsuz bir vaziyette ve artık bu ilişkiyi bitiriyorsunuz. Kendinizi değiştirip dönüştürüyorsunuz ya da artık hani hiçbir şey olmadığını da görebilirsiniz. Bu yüzden biraz kendime çeki düzen vereyim, benim bir kuruntum da olabilir diyebilirsiniz. Yani burada aslında hani ben böyle değildim dediğiniz bir şey olacak. Düşünüp düşünüp neyse düşüncemde de kalsın diyebilirsiniz. Hatta sadece bu bir düşünce, böyle bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama ya da gerek yok da diyebilirsiniz. Hani böyle kafanıza takılan bir şeyi sanki gidip gözümle görmek istiyorum, gözümle görmeden inanmam dediğiniz enerjilerdesiniz sanki. Bakalım burayı nasıl dönüştüreceksiniz sevgili izleyicilerim. Bu hafta bir şeyler sanki değişip dönüşecek gibi gözüküyor sizin hayatınızda. Ya kendinizi çekip çevirip dönüştüreceksiniz. Artık bu düşünceleri bırak diyebilirsiniz. Karşınızdakilere belki güvenmeyi öğrenebilirsiniz. Hani güven vermiyordur belki ama onun karakteri öyledir. Onu fark edebilirsiniz. Ya da gerçekten de güvenmediğiniz kişi varsa güvencesiz olduğunu gördükten sonra onu hayatınızdan çıkartıp artık kendinize yeni bir sayfada açabilirsiniz.
Sizler için güven çok önemli çünkü. Güvenmediğiniz bir insanla veya bir ortakla asla devam etmezsiniz. Şimdi duygu kartlarımıza bakmak istediğimde affetmek, kavuşmak ve şifacı geldi. Son kartımı da aldığımda telafi. Sevgili Başaklar, bu duygusal hayatınızda <laughs> bir affetmek var. Yani sizden birileri af dileyebilir bu hafta sevgili izleyicilerim. Şurada belki bir şeyleri yakalayacaksınız ya da yakaladığınız şeyi mi düşünüyorsunuz bilmiyorum. Burada belki biri sizin arkanızdan dedikodu da yapmış olabilir. Onu yakalamış olabilirsiniz. Burada gelip özür dilemek ve yeniden bir araya gelmek isteyen biri var. Eğer ki burayla alakası yoksa, bilinçaltınız çünkü buralarda başka da şey düşünebilir. Sizin böyle sizden af dilemek isteyen biri var ise belki bu hafta af dilemeye gelebilir. Sizinle yeniden bir araya gelmek, yeniden kavuşmak, yeniden sizinle olmak isteyen birisi var. Yeniden ilişkinizin şifa bulmasını istiyor. Yeniden bir araya gelmek, mutlu olmak istiyor ve her şeyi telafi edeceğini söyleyen birisi var sevgili izleyicilerim. Koşa koşa sizinle yeniden birlikte olmaya çalışan, çabalayan, sizi unutamayan, sizin peşinizi bırakmayan birisi var. Özür dileyecek ve hayatınızda yeniden olmak isteyecek. Artık karar sizin, böyle birisi varsa, gelip de af dilerse ister hani kabul edin ister etmeyin. Burada telafi etmek isteyen birisi var gibi gözüküyor. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım ne söyleyecek. Toprak altılısı, adalet, su yedilisi. Şöyle koyalım. Sevgili Başaklar. İş, meslek, kariyer kartlarımızla ilgili de burada parayla ilgili güzel gelişmeler var gibi gözüküyor. Hak ettiğiniz paralar geliyor sevgili Başaklar. Bu zamana kadar parayla ilgili bir sıkıntı çekiyorsanız, çalışıyorum çalışıyorum karşılığını alamıyorum, emeklerimin karşılığını alamıyorum diyenleriniz var ise işte güzel fırsatlar sizi bekliyor. Güzel iş teklifleri, belki çabalarınızın hediyesi, belki güzel bir kariyer fırsatı. Burada parayla ilgili borçlarınızı kapatabilecek birisi sizden borç aldıysa borcunu getirebilir. Bu sizde borcunuz varsa borçlarınızı kapatabilirsiniz. Yani burada adalet çıkmış. Hak ettiğiniz her neyse sevgili izleyicilerim, hak ettikleriniz size geliyor. Hiç merak etmeyin. Bana haksızlık yapıldı, paramı aldı vermedi veya da bir sorun olduysa parayla ilgili bu sorunlar, bu mevzular, bu konular tamamıyla bitecek gibi bu hafta ve de size güzel bir seçim günü geliyor.
Şimdi size bir sürü belki teklifler gelecek ama bu sefer siz tercih yapacaksınız. Ben seçilmem, seçerim diyeceksiniz adeta. Birçok seçenekten bir tane seçenek seçmek zorundayım artık. Onunla yola devam edeceğim dediğiniz bol kazançlı bir tercih yapacaksınız gibi gözüküyor. Şimdi zaten doğru bildiğiniz yoldan şaşmayacaksınız. Sizler doğrucusunuz. Burada da dost doğru yolda devam edeceğiniz gözüküyor. Doğru dürüst ilerlediğiniz gözüküyor. Yani adalet, hak, hukuk, adalet, doğruluk. Burada çok güzel bir seçim yapacaksınız ve öyle bol kazançlar sizi bekliyor ki sevgili izleyicilerim. Aslında çok büyük bir araştırma da yapıyorsunuz. Hani hangisini tercih etmeliyim? Size bir tercih geliyor ama hani şu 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 işimi yapalım denilecek veya da size bir teklif mi sunulacak? Sizin bir burada tercih yapmanız gerekiyor gibi. Ama siz hakkınızda doğru olanı tercih edeceksiniz ve buradan da mükafatınızı alacaksınız gibi gözüküyor. Yani doğru olanı karar vereceksiniz. Her ne kararınız var ise, ne karar verecekseniz burada hak ettiğiniz şeyi zaten kendinden alacağınız gözüküyor. Hiç merak etmeyin. Doğruluktan şaşmayacağınız ve sizin hak ettikleriniz sizi bulacağı gözüküyor mutlaka sevgili izleyicilerim. Evet, kendinize çok iyi bakın. İşleriniz rast gelsin diyorum. Kolaylıklar diliyorum. Çok sevildiğinizi unutmayınız diyorum ve sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Ve kapatmadan önce de beğenmeyi, abone olmayı, bir nokta dahi olsun, emoji olsun bırakmayı unutmuyorsunuz. Anlaştık mı sevgili izleyicilerim? Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.